Bunu böyle
Geri zekalıyım ben ya vallahi.
bir de üstüne eğlencesi var bunun.
Sıyırma mı?
<laughs>
Kabuğu kaldı mı?
Ya tam bir dede formu değil mi ya? Baba ben niye kendimi dedeleştirdim iyice? Yani şu an gözümde dedem canlanıyor yani böyle <laughs> şapurdatma sesleri işte o durarak konuşmalar falan.
Bak şimdi.
Ya Twitter'ın hayvan gibi portakal videosu.
Bak.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Aklıma gelmedi. Buna biz bir yöntem bir şey yapıyorduk. Böyle sanki içlerini mi boşaltıyorduk? Ortasını mı boşaltıyorduk? Dişlerimiz öyle mi gözüküyordu? Beynim ona gitti. Bıçakla onları açacaktım. Sonra dedim ki böyle bir şey yok herhalde. Allah akıl fikir versin kardeşim sana.
Sen ayrı trende, ben ayrı garda. Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Hasret geldi geçti bu sonbaharda. Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Hasret geldi geçti bu sonbaharda. Yollar aşkımıza gölge düşürdü. Günleri,
<laughs> Ben de bak direkt ördek olmuşum.
ayları, yılları saydım. Bir tek seni sevdim, o karardaydım. Sen Leyla, ben Mecnun, olmaz olaydı. Çöller aşkımıza gölge düşürdü.
Ne alaka ya? Neyse.